Aa, bir roket. Tamam, sen ayda yürüyorsun. Sen bir astronotsun. Sence ayda hayat var mıdır ayıcık Bombo? Uzaylılar mesela. Bir uzaylıyla tanışmak ister misin? O halde elini çabuk tut. Ay epey uzakta. Hem yatma vaktinde geliyor. Astronotlar uzaya çıkarken top da mı alırlar? Peki, <laughs> al bakalım. Emniyet kemerini taktın mı? O halde geri sayıma hazırız. Beş, dört, üç, iki... Aa, gitti bile. Aa, bir şey, uçuşumuz gerçekleşti. Böyle şeyleri her gün göremeyiz. Başardın. Ayda olmak nasıl bir duygu Bombo? Eğlenceli olmalı. Uzaylıları arayacak mısın? Sence bir uzaylı ayın neresinde yaşar? Belki de evi şuradaki büyük kayanın arkasındadır. Hmm. Peki şu tepenin arkasında bir uzaylı olabilir mi? Korkma ayıcık Bombo. Bu sadece tepesinde komik gözleri olan bir robot. Hayır, bu bir robot değil, bir uzaylı. Gözlerinden anlamalıydım, özür dilerim. Bak, bir uzaylıyla arkadaş oldum bile. Yanlış anlamadıysam seninle top oynamak istiyor. Dikkat! Bu top ayda daha fazla zıplıyor. Hey! Ne güzel şuttu öyle.